Herkese selam arkadaşlar. Ee, yeni videoma hoş geldiniz. Yine bir vlog çekiyoruz. Sabahleyin evi biraz toparladık. Üstümüzü değiştirdik, hazırlandık. Şimdi D-Smart'a gideceğim. Ee, uydu alıcısı iade edeceğim. Bir markete uğrayacağım ve eve geleceğim. Sizlere çekebildiğim kadarını çekeceğim. Çekemezsem evde görüşürüz. Bay bay. Çok sevmekten, yanmaktan,
ölmekten gelmedi elimden.
Ben geldim. Gittim D-Smart'ı uydu alıcısını iade ettim. Market alışverişimi yaptım. Bugün menümüzde biraz kaçamak şeyler var. Makarna, bir de nugget yapacağım yanına. Şimdi çok acıktım. Saat zaten beş oluyor. Onları yapmaya başlayalım. Yaparken de benimle birliktesiniz. Ee, şimdi önce aldıklarımı isterseniz göstereyim. İsterseniz. Keşke bana anında cevap verebilseniz. Ümido'nun sevdiği şeyler aldım. Halley aldım. Lay's aldım. Nesquik. Buzdolabı poşetleri. Bu da banyolar için küçük boy çöp torbası alıyorum. Kolonya. Elma aldım. Kola aldım. Ümit içiyor. Ben içmiyorum. Karabiber tane bitmişti. Bir tane şu Nesquik'in barlarından aldım. Tost ekmeğim bitmişti. Her sabah malum tost yediğim için. Nugget aldım. Bugün yapacağız. Şu fişimiz. Ee, soda. Bu da bitmişti. Bunu hemen dolaba atıyorum. Tuzum bitmişti. Tuz aldım. İyotlu tuz almaya özen gösteriyorum. Özellikle hamileyseniz iyotlu tuz kullanın. Ben ayrıca bir de iyotun ilacını kullanıyorum. Bildiğim takviye olarak iyot alıyorum. Biraz salatalık ve domates aldım. Bir kola daha. Ben kolaları böyle küçük alıyorum. Çünkü asiti kaçıyor. Böyle daha güzel oluyormuş. Bu kadar. Daha poşetler çıkıyor ama bir şey olmaz herhalde o kadarcık da. Şimdi değişik bir makarna yapacağız. Soğanın yarısını kestim. Diğer yarısını keseceğim. Önce şunu bir ekleyelim. Yemeklik soğanımızı normal Doğruyoruz. Arkada da Ümit salata yapıyor. Onun sesi geliyor. Şimdi bunun içine üç diş sarımsak. Sarımsak ezicimizi alalım. Hii, düşüyordunuz. Bir adet önce. Bıçağım burada. Tamam. İkinci adet ve minik bir adet daha var. Bunları da yapalım. Bol sarımsaklı soğanlı bir makarna. Şu kadar bir salça. Ümit'e az gelecektir. Azıcık daha ekliyorum.
Başka bir şey
Buradaki yeşillikleri koydun mu?
yok.
Bunu da içer misin? Süpermen'im. Arkada gizli kahramanım benim. Süpermen geldi. Şimdi bunun üstüne bir şey daha yapacaktım gibi hatırlıyorum ama ne yapacaktım acaba? Biber mi koysaydım biraz daha? Neyse. Aa, suyu kaynatmadık. Domates sosu ekliyorum. Bu da çok güzel Ümit'in annesinin yazdan yaptığı yazlık domateslerle mis gibi domates sosu. Çok seviyorum. Her sene yapıyor sağ olsun. Veriyor bize bayağı. Makarnaya bayılıyorum. Mantı makarna mı? Yok. Ne diyorlar buna? Yalancı mantı makarna mı? İçine kıyma koyuyorlar. Aa bak şurada var görüntü. Aa keşke kıyma da koysaydım. Ama şu an artık çok geç. Ümido. Değil mi?
Gideyim lazım.
Çünkü çıkartmam, onun açılması, açması sorun değil de başka tavada kavuracağım da buna koyacağım da. İyicene karıştırdıktan sonra suyunu ekliyoruz. Çok da su eklemeye gerek yok. Bir minik. Çünkü içinde suyuyla kalsın istiyorum. Hiç suyunu süzmeyeceğim. Tamam, biraz pul biber. Biraz tuz.
Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Ve kapağını kapatıyoruz. Geldik nuggetlarımıza. Ama bunun biraz olmasına var. Arkada nuggetlarımı koydum. Isınıyor. O sırada da salatanın sosunu yapalım istiyorum. Bir tane yarım limon. Yarım limon sıkıyorum çünkü bir de sirke ekleyeceğim. Geldim. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum salatalarda. Ümit çok seviyor. O yüzden bol bol döküyorum. Ve zeytinyağı. Biraz da tuz koyacağım. Ama salata yeniyor ya. Biz yani her gün her yemeğin yanına yiyoruz salatayı. Yeşillik seviyoruz. Nuggetlarımı koydum. Bunlar ısınıyor, kızaracaklar. Şimdi de makarnamı göstereyim. Ne alemde. Makarnam da böyle. Birazcık daha üstüne su ekledim sonradan. Size çekmedim. Gayet oldu bile neredeyse. Ben bulaşıkları yıkamaya daldım. Sanırım biraz yaktık. Bakacağız şimdi. Altını kısalım. Oo. Yakmak demeyelim de fazla kızarmış oldu diyelim. Nereden bulaşıkları toplamaya başladım bilmiyorum. Göstereceğim. Şurayı toplayacağım diye, şunları yıkayacağım diye nuggetları yaktım. Çok iyi. Çok iyi. Onlara bakarken bir yandan konuşacağım. Ee, ben airfryer sipariş verdim. Media Market'te bir tek gördüm. Başka hiçbir yerde kalmamıştı. İnternette de bulamadım. Bu X X Large modelinden. Oradan sipariş verdim. Bu hafta geleceğini söylediler ama gelmedi henüz. Ödemesini de yaptım. Aramalarını bekliyorum. Geldiğinde onda yaparız artık bu nuggetları falan. Böyle yakma sorunumuz da olmaz. Gerçi onda da kaç dakikada ne yapılıyor bilmiyorum tam olarak. Ama öğreneceğiz. Bu arada ben saçlarım, benim saçlarım şöyle gösteremediğim kadar, yani neredeyse kasıklarıma kadar geliyordu. Gittim kestirdim ve katlı kestirdim. Ama hiç beğenmedim. Çok pişmanım. Yani gidip şurada kestiresim var şu saçı. Şu saçtan kurtulasım var. Hiç mutlu değilim. Bilmiyorum yapar mıyım?
Tersini çevirip tabaklara koyuyorum. Ümit çakmasın diye şimdi. Görüşürüz. Son halini gösteriyorum şimdi. Makarnam böyle oldu. Gerçekten çok güzel. Nuggetlarım böyle oldu tabii ki. Diğer tarafını görmeyeceğiz. Salatam da burada. Bu kadar. Bunlar da Ümit'in. Bize afiyet olsun o zaman. Ümit de çok beğendi makarnayı böyle. Bence denemelisiniz. Ee, şimdi şu birkaç tane şey var. Tabak var. Onları makineye atacağım. Şurada kuruyan sal- salata malzemelerim var. Onları da kaba koyacağım. Ve artık dinlenme moduna gireceğim. Haydi başlayalım. Hello. Bakın ben ne aldım. Philips Airfryer. Şimdi bunu açacağız. Görüyorsunuzdur umarım. Ben görmüyorum sizi. Zaten çıkartıp diğer tarafa koyacağım. O yüzden doğru değil mi? İşimi kolaylaştıracağını çok düşünüyorum. Çünkü internette çok görüyordum. Gerçekten iş yükünü azaltan bir ürün diye düşünüyorum. Evet, açalım. Aa, bunun tepsisi falan da varmış. Bizde yok. Niye? Satılıyor mu acaba? Tepsisi varmış. Teli varmış. Bir sürü şey varmış. Evet, içinden çıkanlar kullanma kılavuzu, garantileri falan. Şöyle açıyorum. Ve ürün çıkıyor. Şimdi ben bunu Ümit'e taşıttıracağım. Şu tezgahın üstüne geliyorum hemen. Evet, Süpermen'im yine yardımıma yetişti. Ay, şimdi buraya koyacağım. Ben onu hallederim geri poşetine. Teşekkür ederiz. Şimdi bunu açalım. Ay, şu gıcır gıcır çekeceğiz ya, çok seviyorum şu işi. Ters koymuş. Yaparım. Bir de bunu yıkaması var şimdi. Neyse. Görüyorsunuzdur umarım diye düşünüyorum. Evet. Bakayım, görüyorsunuz. Yukarıdan da bir ışık açalım. Gerçi o ışık bozuktu ama. Evet, daha iyi.
Kutu açılımı. Kutumuzu açtık gerçi. Ama makine açılımı. Oo, güzel. Ne üstünde? Bir şeyler. Bu ne peki? Hmm. Şöyle teli. Şöyle bir parça çıktı. Bundan da bir şeyler döküldü. Ben daha yeni süpürmüştüm. Olması gerektiği gibidir umarım her şeyi. Hiçbir fikrim yok. Bakalım bunu buraya mı koyuyoruz? Evet, bunu buraya koyuyoruz. Ben bunu biraz araştıracağım şimdi internetten. Sonra içine bir yıkarım. Sonra da patates falan koyarız. Şimdi dondurulmuş patates aldım. Uğraşmamak için onları deneriz. Açalım bir de. Nerede bunun şeyi? Ha. Aslında geçen hafta aldım. Media Market'ten. Media Market mı? Öyle bir şey. Ee, geçen hafta dört buçuğa aldım. Ama yoktu ellerinde. Ödemesini yaptım. Bu hafta geleceğini söylediler. Şimdi bu hafta gelmiş dört bin sekiz yüz olmuş. İyi ki almışım. Evet. Ürünümüz çalışıyor. Ben şimdi bunu biraz araştırıp geliyorum. Yıkayacağım. Bir yıkayıp geliyorum. Evet, ben şimdi burada bayağı bir yeşilliklerimi yıkadım. Sebzelerimi yıkadım. Şimdi bunda patates yapacağız. Bunun için de yıkadım her şeyini teker teker. Hepsini yıkadım. Bunda hamburger ve patates yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bunun patates kızartması için şey yapmakla uğraşmak istemedim. Kesmekle. İçine ne gelmiş? Şimdi bunu bir kaba alıyorum. Buna biraz yağ koyuyorum. Biraz dediğim mi? Bayağı koydum. Niye bu kadar koydum ki? Biraz bu Arda Türkmen'in kajun baharatından atıyorum. Çok az da tuz.
Tamam. Atıyorum. Şu şekilde içi. Şimdi bakalım. Hiçbir özelliğini şu an bilmiyorum. Aa, takmadan nasıl çalıştırabiliriz? Evet. Patates kendi özel ayarında var mı acaba? Bu ne? Bu biftek tavuk. Bu herhalde yüz seksen derecede dakika on dakika. Bir deneyelim. Bakalım olacak mı? Bu ne? Menüyü açıyor tekrar. Tamam, biz bunu da bir on dakika önce başlatalım. Çok mu sesli çalışıyor acaba? Bu kadar sesli iyi. Bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Patatesler efsane oldu. Almak isteyen varsa kesinlikle airfryer patatesleri güzel yapıyor. Çok kısa kapanış çekmeyi unutmuşum. Şarjım bitmek üzere. Kapanacak birazdan kamera. Hemen söyleyip videomu kapatıp gidiyorum. Zaten markete gitmem lazım. Vlogumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir vlog oldu. Mutfakta geçen bir vlog oldu. Umarım beğenmişsiniz. Severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olursanız sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum. Bu arada şurada ufaktan bir şey göstereyim size. Bebek odası tamamlanıyor. Onları da çekeceğim. Görüşürüz.